Şimdi geldik Perşembe gününe. S P K'dan yeni bülten gelecek mi? Dün aslında yeni bülten gelmişti. iki bin yirmi beş yılının ilk bülteniydi. S P K'dan halka arz onayı olan yeni bülten gelecek mi? Bugüne kadar ne diyorduk hep? yüz yirmiden fazla şirket halka arz onayı bekliyor. Ta iki bin yirmi dörtte özellikle çok başvurular olmuştu. iki bin yirmi beşin başından beri ve iki bin yirmi dördün sonunda arkadaşlar haftada nereden baksanız sekiz on tane halka arz onayı bekleyen, taslak izahnamesini oluşturan şirket başvuru yaptı. Halen geliyor. Halen yeni şirketlerden haberler geliyor. Bu sayı tamı tamına yüz otuz dörde çıkmış bulunmakta. Yeni halka arz olmayı bekleyen şirket sayısı, taslak izahnamesini oluşturmuş şirket sayısı yüz otuz dörde çıkmış. Sayın Solakoğlu da bizlerle listesini paylaşmış. Biz de listemizi daha önce oluşturmuştuk. Şu listeye baktığımızda o kadar çok ah bir gelse de katılsak dediğimiz şirket var ki. Hani şöyle bazen yan tarafına işte beğendiğimiz şeyleri yazıyoruz ama şöyle baktığımızda kimler yok ki? Son gelen halka arzlarla beraber, son gelen taslak izahnamesini oluşturmuş şirketlerle beraber Pia Bilişim, Vatan Offset, Yeşil Global Enerji, Golda, Akasya Maden, bu daha önce de vardı. Uzun zamandır bekleyen bir şirketti. Bakın Kalyon Güneş Enerjisi büyük panel üreticisi demişiz. K L Y P V. Bugünlerde özellikle hani geçmişte reklamını yapıp da ha bugün ha yarın halka arz olacak mı acaba diye kafamızda soru işareti bekleyen şirketler de var. Çimko Çimento, Zorlu Yenilenebilir Enerji, Zoryen, Meysu Gıda, çok güzel marka değeri var Meysu'nun. Bileşim Yeşil Enerji, Ekim Turizm, Zen Global, Arkopa Ahşap, Multinet Kurumsal. Ya şu şirketler arasında nerede bizim o ah bir gelse de katılsak dediğimiz Teskim Kimya. Yeni Tarkim olacak deniyor arkadaşlar. Bakın Joy Game ve yine halka arz için saat ve saat haberleri geliyor. Netcat yazılım, ah bir gelse de katılsak. Mikro yazılım, ah bir gelse de katılsak. Out Media, ah bir gelse de katılsak dediğimiz bizim de dört gözle beklediğimiz üç şirket umarız yakın zamanda gelir. Bakın şurada Sümer Factoring, Kosmer Kimya, yine son halka arz başvurusu yapanlardan Bulls Girişim Sermayesi, Türker Van Gölü, Kulüp Jolly Turizm. Daha geçtiğimiz günlerde taslak izahname bilgilerini sizlerle paylaşmıştık. Beven Enerji, ah şu enerji sektörü şirketleri de bir toparlasa kendini kötü olmaz. İçeride kalan çok yatırımcı var arkadaşlar. Yani bir ara çok güzel performans gösterdiler, çok güzel yükseldiler ama o tarihi zirvelerden dörtte üç oranında düştüler ne yazık ki. Yarıdan fazla aşağı gelmiş bulunmaktalar. Şu an Toros Tarım mesela. Benim de beklediğim şirketlerden yine Şara Enerji. Bizim bu Akdeniz bölgesinde servis araçlarını çok görüyorum. Quick Sigorta.
Yani bugün S P K'dan yeni bir güzel bülten bekliyoruz ve dediğimiz gibi şu üç şirkette benim halen beklentilerim yüksek. Netcat yazılım, mikro yazılım, Out Media. Bunlar A P I gelse de katılsak diyoruz ve S P K bültenini şöyle yenilemeye devam ediyoruz. En son dün tarihli bülten var. Bu bültende de sadece Eksun Gıda nezdinde cezalar var arkadaşlar. Bunu paylaşmıştık sizlerle. Bakalım bu gece bir bülten gelebilir. Yine buradan sizlerle paylaşırız. Şimdiden hayırlı olsun diyelim. Eğer yeni halka arz onayı gelirse. Biz buradayız. Görüşürüz.